Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Sinan Oğan açıklandığından beri nasıl dönüşler aldınız?
Bir defa baştan da konuşmuştuk biliyorsunuz. Yani Cumhur İttifakı bir yerde, Millet İttifakı bir yerde. Cumhur İttifakı'nın yapmış olduğu son ortakları da zaten ortada. Ne olduğu belli. Cumhur İttifakı'nın nereye doğru gittiği belli. Millet İttifakı'na baktığınız zaman da daha önce de hatta bir toplantıda da söylemiştim bunu. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atan insanlar dört tane küçük fakat Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti olarak bu Millet İttifakı'yla tabandan birbirine zıt olan partiyi bir de buna H D P'yi eklersen bu beş partiyi meclise sokmak için orada slogan atıyorlar. Şimdi biz de ya bu Türk milliyetçilerin ne olacak dendiği bir yerde evet kardeşim buyurun işte size öyle bir şey sunuyoruz ki Cumhurbaşkanı adayımız Sinan Oğan, Sayın Sinan Oğan. Biz Zafer Partisi olarak zaten bir milliyetçi cephe oluşturalım istiyoruz. Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerini bir yerde toplayalım istiyoruz. İşte size de adres diyoruz. İnşallah bizim için çok iyi olacağını düşündüğüm bir. Ne kadar eşim, dostum, çevremde insan varsa hepsi çok iyi olduğunu, kendilerine bir yol göstermiş olduğumuzu, kafaların çok karışık olduğu anda bunun ortaya çıktığını e, söylüyorlar. Eminim hakikaten çok güzel şeyler olacak Cevriye Hanımcığım.